Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde smaç tekniğini öğreneceğiz. Smaç tekniğinde kollarımızın duruşu ve ayaklarımızın duruşu ve pozisyonları önemli. Kollarımız sürekli file üstünde, yukarıda olacak şekilde, gergin bir şekilde tutuyoruz. Sağ elimizi kullanıyorsak sağ elimiz, sol elimizi kullanıyorsak sol elimizde vuruş yapıyoruz. Filenin önünde sıçrayarak topun karşı tarafa geçmesini sağlıyoruz. Ellerimizin ve ayaklarımızın konumu önemli. Kollar yukarıda gergin olacak şekilde çalışmamıza başlayacağız. Evet, sporcumuz topu atsın. Sıçra ve topu karşı tarafa atıyoruz. Evet, sıçrıyoruz ve vuruyoruz. Kollar yukarıda gergin olacak şekilde. Aynı hareketi sporcumuzla yapıyoruz. Ellerimizin konumu ve ayaklarımızın konumu burada önemli. Sıçrayarak kollar gergin bir şekilde, dirsekler geriden geliyor ve sıçrayarak topu karşı tarafa gönderiyoruz. Bir iki tekrar yapıyoruz. Şimdi toplu çalışmamızı yapalım. Sıçradık ve vurduk. Bir daha yapalım. Evet, sıçradık ve vurduk. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde smaç tekniğini öğreneceğiz. Smaç tekniğinde kollarımızın duruşu ve ayaklarımızın duruşu ve pozisyonları önemli. Kollarımız sürekli file üstünde, yukarıda olacak şekilde, gergin bir şekilde tutuyoruz. Sağ elimizi kullanıyorsak sağ elimiz, sol elimizi kullanıyorsak sol elimizde vuruş yapıyoruz. Filenin önünde sıçrayarak topun karşı tarafa geçmesini sağlıyoruz. Ellerimizin ve ayaklarımızın konumu önemli. Kollar yukarıda gergin olacak şekilde çalışmamıza başlayacağız.
Evet, sporcumuz topu atsın. Sıçra ve topu karşı tarafa atıyoruz. Evet, sıçrıyoruz ve vuruyoruz. Kollar yukarıda gergin olacak şekilde. Aynı hareketi sporcumuzla yapıyoruz. Ellerimizin konumu ve ayaklarımızın konumu burada önemli. Sıçrayarak kollar gergin bir şekilde, dirsekler geriden geliyor ve sıçrayarak topu karşı tarafa gönderiyoruz. Bir iki tekrar yapıyoruz. Şimdi toplu çalışmamızı yapalım. Sıçradık ve vurduk. Bir daha yapalım. Evet, sıçradık ve vurduk. El ve ayaklarımızın pozisyonu burada yine çok önemli. Smaç tekniğimiz bu şekildeydi. Bol tekrarlarla sizler de öğrenebilirsiniz.